Selma Gülen 5 yaşında, henüz okuma yazma bilmiyor. Küçücük parmaklarıyla hesap yaparak sayısal test çözen Selma bununla da kalmıyor, zihinden toplama işlemi yapıyor. Minik Selma'nın şaşırtıcı başarısı Türkiye'de ilk kez Mersin'de uygulanan mental aritmetik sistemini öğrenmiş olmasında.
Evet, görelim bakalım sonuçları. 39, 39, 39.
Sen kaç yaşındasın?
5.
Okuma yazma biliyor musun? Peki Selma, sana o zaman bir soru soracağım. 2 artı 7 artı 4.
13.
Peki bir tane daha sorayım Selmacık. 7 artı 2 artı 4 artı 5 artı 6.
24.
19 artı 26.
45.
Selma Gülen özellikle 4-11 yaş arası çocukların zeka gelişimine katkıda bulunan zihinsel gelişim programında öğrenci.
Buraya başladığımızda rakamlarla tanıştı. Daha birçok gelişme oldu. Bir şeyi asla unutmamaya başladı. Gördüğü bir şekli kesinlikle gelip aynı şekilde evde uygulamaya başlıyor.
Evet, sonucu bulan. 23, 23, 23, 23, 23. Hemen herkes de 23.
Bugün dünyanın bazı ülkelerinde uygulanan mental aritmetik, Çinlilerin bulduğu 3000 yıllık geçmişe sahip abaküse dayanıyor. Abaküsle başlanan hesaplama sonraki aşamada parmak oynatarak ve zihinde canlandırarak hızlı bir şekilde yapılıyor.
Abaküsün imajı zihinlerine yerleşiyor ve artık o aşamadan sonra abaküsü kullanmadan ama ellerinin altında abaküs varmış gibi parmaklarını oynatarak, boncuk hareketlerini ise zihinlerinde görerek bir bakıma işlemleri çok daha hızlı sonuçlandırabiliyorlar.
Her konuda kendimi geliştirebiliyorum matematik ağırlıklı. Özellikle sınavlarda çok yardımcı oluyor. Herkesten daha hızlı yapabiliyorum işlemleri.
Uygulanan program beynin sağ lobunda bulunan görsel belleği geliştiriyor, dikkat ve konsantrasyonu artırıyor.